Valorant ve CS2'de herkes hızlı ve isabetli bir aim olsun ister. Bunun için hassasiyetini yükseltir. Ancak istediğini alamaz. Çünkü hassasiyetini yükselttiğinde atışlarını büyük oranda ıskalar ve minimal ayarlamaları yapamaz. Hassasiyetini düşürdüğünde ise hareketleri kısıtlanır ve yavaş kalır. İşte size bu sorundan nasıl kurtulduğumu anlatacağım. Eğer hızlı bir aim istiyorsan hassasiyetini yükseltmemelisin. Çünkü fazla yüksek hassasiyet kullandığında rakibi ya hiç vuramazsın ya da bu klipte olduğu gibi ilk mermilerin boşa gider. Bu durumda hızlı hareket ettirip birkaç milisaniye kazanırken boşa giden mermilerin yüzünden 200-300 milisaniye kaybedersin. Yücelik Immortal seviyelerinde değilsen bu süre birkaç saniyeye kadar çıkabilir. Şimdi senden daha önce hile sandığın oyuncuları hatırlamanı istiyorum. Genelde sen daha sıkmadan ölürsün ve çok sinirlenirsin. İşte bizim amacımız da bu. Sinir bozucu bir aim. Bu anlatacağım taktiğin adını AimHan Metodu olarak isimlendirdim. Bunun için öncelikle hassasiyetini mümkün olduğu kadar düşür. Dolayısıyla büyük bir mouse alanı da şart. Çünkü mouse'u böyle tek tek çevirirsek hızlı olamayız. Aim geliştirmeye başlamadan önce dikkat etmemiz gereken bir önemli nokta daha var. O da oturma yüksekliğimiz. Eğer alçakta oturursan dirseğin masaya çakılı kalır. Benim gibi dirseğiniz masada oynamıyorsanız bile kolunuz sabit kalır. Bu kesinlikle istemediğimiz bir şey. Çünkü hem hareket kapasitemiz kısıtlanır hem de burada gördüğünüz gibi kolumuz düz değil eğimli bir rotasyonda hareket eder. Bu yüzden sandalyemizi yükseltip dirseğimizi rahat tutuyoruz. Bu şekilde dirsekle kısıtlı kalmadan kolumuzu hareket ettirebiliriz. Elbette bu anlattığım düşük hassasiyet için geçerli. Yüksek hassasiyetli bir oyuncu bilekten oynadığı için böyle sorunlar yaşamaz. Artık aim geliştirme vakti geldi. Hassasiyetimizi düşürdüysek aimlab'e girebiliriz. Aimlab'i puan rekorları kırmak için oynamanızı hiç tavsiye etmem. Zaten eğer söylediklerimi uyguladıysan bu kadar düşük hassasiyetle aimlab'de rekor kırmak pek mümkün değil. Bizim aimlab'i kullanma amacımız kolumuzu olabildiğince hızlı hareket ettirebilmeye alışmak. Bu sebeple size kesinlikle önerdiğim iki çalışma var. Bunlar grid shot ve headshot. Bu çalışmaları günde birkaç kez yapmanız yeterli olur. En azından benim için öyle oluyor. Eğer zamanınız varsa 15-20 dakikada yapabilirsiniz. Şunu kesinlikle söylemeliyim ki eğer bu zamana kadar ortalama veya yüksek hassasiyet kullandıysanız bilek kaslarınız size acı çektirebilir. Çünkü hiç olmadığı kadar zorlanacaklar. Ama tahmin edebileceğiniz gibi bu kötü bir şey değil. Tabi acı eklemlerde değilse. Valorant'a ısınmaya girdiğinizde deathmatch'te skorlarınız pek yüksek olmayabilir. Bunu kafaya takmayın. Çünkü bizim amacımız rekabetçi maçlar. Bu kadar düşük hassasiyet kullanmamızın sebebi sadece ilk mermiyle öldürmek değil.
Aynı zamanda double peek atan rakipler arasında kontrollü bir transfer yapmak için hassas ayarlamalar yapmak şart. Aksi halde işimizi şansa bırakmış oluruz. Eğer bugüne kadar düşük hassasiyet kullanmadıysan double crosslara karşı savaşı kazanmak sana mümkün gelmeyebilir. Bunun sebebi aim'inde küçük ayarlamalar yapmadığın için bir rakibe çok fazla mermi atmak zorunda kalman. Düşük hassasiyet ve hızlı kol taktiğinde geliştiğimiz zaman double crosslara karşı savaş kazanmak imkansız değil. Çünkü bir rakibi ilk mermiyle öldürüp diğerine geçmek çok daha az zaman alır. Bunu CS'de yapmak çok zor çünkü bildiğiniz gibi one tap atmak kolay değil. Bu yüzden e-sporcular bile genelde tarıyor. Ama Valorant'ta gayet mümkün çünkü mermiler daha isabetli gidiyor. Yine de CS'den bir klip göstereyim size. Örneğin burada önce iki kişiyi öldürüyorum. Ardından 3 kişi cross koymuş bana bakıyorlar. Bu durumda rakip kötü oynamış diyebilirsiniz. Elbette rakibin beni vuramaması onların hatası. Ancak oyunlarda herkes hata yapar. Bizim amacımız en az hatayı yapmak ve rakibin hatalarını değerlendirebilmek. Yani anlatmak istediğim, eğer aim'im kötü olsaydı rakip yavaş kalsa bile birini vurup ölebilirdim. Burada tüm hataları değerlendirip kısa bir süre içinde tüm rakipleri öldürdüm. Bunun gibi yüzlerce klip gösterebilirim sana. Ve emin ol senin elonda da bu tarz hatalar yapılıyor. Ancak sen bu fırsatları kaçırıyorsun. Mesela benim arkadaşım var, beni her izlediğinde seni vuramıyorlar gibi şeyler söylüyor. Onu izlediğim zamansa şöyle şeyler yapıyor. Yani bu fırsatlar sadece bana değil hepinize doğuyor. Hatta e-spor maçları bile bunun üzerine kurulu. Bir takım hata yaptığında eğer diğer takım bu hatayı değerlendirebilirse öne geçiyor. Aynı şekilde en az hatayı yapan takım kazanmış oluyor. Amaç bunları en iyi şekilde değerlendirmek. Bir diğer önemli nokta ise uzak mesafe savaşları.
Hoş geldin, hoş geldin. B girdiler. Ya.
Çoğu oyuncu istemeden de olsa uzak mesafe savaşlarını şansa bırakır. Hatta bu yüzden Breeze haritası genelde sevilmez.
Bir tane daha B'den geliyor.
Çünkü oyuncular uzaktaki rakiplere eğer doğru cross koyarsa vurabilir. Ancak rakip biraz sağda veya solda ise bunu ayarlamak çok zor olur. Bir de rakip hareket halindeyse yüksek hassasiyetli bir oyuncunun onu vurması neredeyse imkansız olur. Bu metodu kullanıyorken uzaktaki oyuncular cross'umuzda değilse bile minik ayarlamalar yaparak onu vurabiliriz. Tabii aim'imiz yeterince iyiyse. Bu metodu kullanmaya başladığınızda Breeze haritasında oynamak bile çok keyifli olacak.
<laughs> AWP'ci var ya.
Son bir dipnot düşmek istiyorum. Eğer Valorant'ta altın veya daha düşük bir rankta oynuyorsanız bu metoda geçmeden önce normal yollarla mouse hakimiyetinizi geliştirmeniz sizin için daha iyi olur.
Evet. Aa var.
Bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. İleride aim çalışmaları hakkında bir video gelebilir. Onu da kaçırmak istemiyorsanız abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.